Beni duyamadım, birileri buna aşk.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuana. Bugün arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar Tower of Misery oynayacağım. Evet, başlayalım. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Videonun başında olaylıklar ol, e, talihsizlik şeyleri oldu <laughs> şimdi gördüğünüz üzere. Allah, öleceğim. Hah! Allah, korktum ha. Bir saniye arkadaşlar. Burada şey yapması gerekmiyor mu?
Sakın sorma. Çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur, orada kal.
Çat kapı uğra, yolun kalbime düştü an dur orada kal.
Sen unut zaman mekan kimin umurunda.
Senin o zaman mekan kimin umurunda mevzu delik gözlerin.
Mevzu derin konu gözlerin hanelerine hapsettin.
Uh! Hapsettiğin sözlerin yakar dururum.
Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi.
Aşk mı dedi?
Mevzu derin konu gözlerin hanelerine hapsettin.
Mevzu derin kal gözlerin.
Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi.
Aşk mı dedi?
Günüm gecem dünüm sen oldun yar, ömür geçer de bitmez bu sevdam, sağım solumu göremez oldum, beynim sanki durdu, bu nasıl bir güzellik, darma duman oldum.
Hmm. Aa, zıplama tuşum çalışmıyor.
Sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana, arıyorum tüm bu şehirde seni, kafam güzel olsa da buna dayanamam.
Aa!
Çok güzelsin sevgilim, özene bözene yaratmış tanrım tıpkı fay hattı.
Çıldırıyorum ki.
Kalemi kağıdı alıp da ona şarkı yazarım. Duramam iyice dağıttım, kalbim beni yanıltır. E, üzerse üstün beni yeter ki kal. Sakın sorma. Çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur, orada kal.
Çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur, orada kal.
Sen unut zaman mekan kimin umurunda.
Sen unut zaman mekan kimin umurunda mevzu gözleri.
Mevzu derin konu gözlerin hanelerine hapsettin.
Oh, her yerini hapsettin, sözlerini yanar durur.
Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi.
Aşk mı dedi?
Mevzu derin konu gözlerin hanelerine hapsettin.
Mevzu gözlerin. Hapsettin sözlerini.
Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi.
Aa, yeter ya. Bu birazcık parkurda zormuş. Aa!
Ödüm kopar giderse derim bazen, zaman geçer büyür bu aşk hepten. Sebebi neydi yandım bu aşka, nasıl kandım, bir anda bir an oldum, inan ki mahvoldum. Sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana,
D N A'm var arkadaşlar. Bunu da kuzenim verdi bana.
kafam güzel olsa da buna dayanamam.
Zaten yapamıyorum. Buradaki
Sakın sorma.
Bu gökkuşağı lazeri çok değerli arkadaşlar.
Çat kapı uğra, yolum kalbime düştü anda dur orada kal.
Hem kafamdaki hem de arkamdan çıkan.
Sen unut zaman mekan kimin umurunda.
İkisini de kuzenim verdi. D N A izi birazcık bir tık
Mevzu derin konu gözlerin harelerine hapsettin.
böyle. Hepsini takıp göstermeme gerek yok.
Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi.
Bu da bu şekilde.
Mevzu derin konu gözlerin harelerine hapsettin.
Ben tabii ki de bu uyumlu olsun diye ikisi bunu da verdi kafamdakini bana.
Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi.
Kuzenime tekrardan çok teşekkür ederim ve onu çok sevdiğimi söylüyorum bu videodan. Öyle. Buna bakmamıştım. Ha, bu böyleymiş. Hmm, yazılıyor. Bana ilk bu çıkmıştı. Kuzenimin verdiği olabilir ya da kendi çıkardığını da olabilir. Ne oldu ya? Hmm, kırmızı izim var böyle. Tabii ki de ben lazerliği takacağım. Uy. Allah kahretmesin. Ha. Ay Allah korktum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yaz tatiline girdik. Sizler yaz tatilinde e, artık çok daha çok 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 daha video gönderebileceğim. Kanalıma abone olup like atarsanız da çok mutlu olurum. Ve daha çok güzel videolar da atmaya çalışırım. Belki kuzenimle de sesli videoda çekebilirim isterseniz. Ay. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu parkur çok zor ama bir yandan da çok sevdiğim bir parkurda. Allah! Buradan ölürsem çok korkuyorum. Ah! Bakın arkadaşlar, insan lafın üstüne gelir mi? H G! Kuzenim geldi. H G! H G! Aşkım.
Videodayım. Videodayım. Dedim. Allah kahretmesin. Ha. Ok dedi. Abone olsun takipçilerin öyle bir şey dedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Konuşacak arada mıyız? Konuşur muyuz? Şur muyuz?
Kalbimi alıp vermedi, geri vermedi, geri vermedi. Kalbimi alıp gelmedi, geri gelmedi, geri gelmedi.
Konuşur muyuz?
Hayır. Kalbimi alıp vermedi, geri vermedi, geri vermedi.
Kalbimi alıp vermedi, vermedi, geri vermedi. Alıp vermedi, geri gelmedi, geri gelmedi.
Kalbimi alıp gelmedi, geri gelmedi, geri gelmedi.
Kalbimi Aaaa!
Kafamı kaldı yine seni görünce ne akıl bıraktı ne de bir düşünce, suç kimde?
Aa, öleceğim diye çok korktum. Shift'le kaçık oynuyorum.
Gibi dudaklar
Bana koca öldü.
Kalbim duracak
Evet, konuşur muyuz? Evet.
Yazma reçete, İlacım sende.
Aaaa! Ya! Aa, Hira da geldi. H G.
Yalvarsan etmez deme sakın bana.
H G. Hira geldi çünkü.
Bu nasıl hep çekmek mi zorunda? Haydi bana gel,
Bana gel. Hadi benim oğlum.
Oscar ödülü gelsin artık, yoksa bitmez senin bu rol. Kalbimi alıp vermedi, geri vermedi, geri vermedi. Kalbimi alıp gelmedi, geri gelmedi, geri gelmedi.
Ona da söyleyeyim Hira.
Geri vermedi, geri gelmedi, geri gelmedi. Hadi gel, hadi gel, hadi
Videoyu izlediklerinde galiba şok olabilirler.
gel.
Ah!
Hadi gel, hadi gel, hadi Hadi gel bana, gel bana gel.
Allah! Çok korkuyorum.
On s'est dit toi et moi jusqu'à la mort.
Ok diyecek galiba.
Bye bye bye. Ces jaloux ils voulaient tous ma mort. Dégagez c'est fini bye bye bye. Y'a pas d'amour chez nous on veut marier. Vida loca, vida loca, vida loca. Elle est belle, elle est folle, je veux la marier. C'est ma loque, c'est ma loque, c'est ma loca.
Allah. Aa, korkuyorum.
Fayda etmez deme sakın bana. Aşıklar bu nasıl hep çekmek mi zorunda? Haydi bana gel, haydi benim ol.
Ya yeter. <laughs>
Oscar ödülü gelsin artık, yoksa bitmez senin bu rol. Kalbimi alıp vermedi, geri vermedi, geri vermedi. Kalbimi alıp gelmedi, geri
Ne oluyor ya benim kafamda Ya hayır lütfen.
Geri vermedin, geri vermedin. Çekip gittin gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin.
Hayır, süre bitiyor.
Çektim ah bir
Değil ya. Ya!
Kalbimi alıp
Çıldırıyorum.
geri gelmedin.
Çıldırıyorum. Ondan düştüm.
Fayda etmez deme sakın bana. Aşıklar bu nasıl hep çekmek mi Haydi bana gel.
Düştüm. Çıldırıyorum. Sondan düştüm.
Oscar ödülü artık, yoksa bitmez senin gurur.
Çıldıracağım.
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin. Kalbimi çalıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Çekip gittin gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin.
<laughs> Ölmüş. Allah. Korktum.
Sheesh. You know I came in for the cake. Looking the money ain't the only thing I chase down. She ain't see the stars in the race. Soon as she got in that motherfucker, had her face down. That my type, that my type, my sweetie.
Sweetheart.
Could be wifey if she freaking.
It's a freaker.
I love a night, blow her money like Monopoly. I'm a kitty, no apology. I know that you wanna get crazy, crazy.
Lan!
Shawty, take it slow, then shit.
Öldüm.
Come on, baby, be my jalebi, baby.
Öldüm.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. Oh, I really need it. Oh, baby, let me see it.
<laughs>
I just wanna eat it. Jalebi, I, I know the things, the things that you like.
Ya!
The things, the things that you like. Tell me how you feel.
Of!
Looking like a movie star, doing it for reals. Looking like a snack, looking like a whole meal. Gucci and Chanel with your red bottom heels. Ice drip like Bonnie, Barney Johnson, Nerdy Donnie.
Ha, yeter.
Shawty bad, she might be Bonnie Mastani. Light it up from Hollywood to Mohali. Tesher and Derulo, it's a worldwide party. I know that you wanna get crazy, crazy. Shawty, take it slow, then shit, shit. Come on, baby, be my jalebi, baby. You know what I'ma say? Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it.
Yeter aga.
Baby, let me see it. <laughs> Oh, I really need it. Oh, baby, let me see it.
Yeter aga. Yeter aga.
I just wanna eat it. Jalebi, I, I know the things, the things that you like. Baby, let me see it. Girl, I just wanna eat it. Baby, let me. You know I really need it. Oh, baby, let me see it.
Yeah!
I just wanna eat it.
<laughs>
Baby, let me see it. I know the things, the things that you like.
Ay, ay. <laughs> Yeah dedi kız öldü. <laughs>
Young Tesher and Derulo, Bollywood Hollywood duo. I know the things, the things that you like.
Kız yeah deyip ölmesine var ya. Yeter aga. Bismillah. Hiran'ı. Lan!
Terrible. She's a villain, wanna sweet as caramel. She's my saint. Think I'm getting butterflies, but it's really something telling me to run away.
X D. <laughs> Var ya. Neyse. Neyse. Var ya neyse. Aga! Benim yüzümden ölmüş gibi hissetmeye başladım. Yeah! Aa yeter. Aa yeter. Bitti. Acaba dikkatim şu kafamdaki gittiği için mi? Lan! Lan! Aa! Aa!
Ne?
Babe, you're too controlling. I'ma feed you to the wolves when you get nasty back at me. But baby, don't distract me. I'm a goner. I lost her. Like, why the hell you wanna play me that way? You're bad, babe. You double-faced entendre. Life goes on and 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 on. On and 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 on.
Oh!
On and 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 on.
Yeah.
On and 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 on. Babe, you best believe it. I'ma rip you up to pieces. I'm a lover, not a fighter. But I light this place on fire.
Çarpıldım.
I want it, I'm on it.
Harbi yeter.
But baby, at least I'm honest. I get tired of explaining as these seasons keep on changing.
Harbi yeter.
Life goes on and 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 on.
Ne? Tamam, bir şey demiyorum.
On and on and on and on and on and on.
Yoksa gebereceğim.
Yeah, yeah, yeah. On and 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 on. Yeah, yeah, yeah. On and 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 on. Yeah, yeah, yeah. Work all day and then I wake up. Work all day and then I wake up. Work all day and then I wake up. Work all day. Yeah, yeah, yeah. Work all day and then I wake up.
Ağlayacağım.
Work all day and then I wake up.
Ağlayacağım.
Work all day and then I wake up. Work all day.
Sus. Sus Belo. Sus Belo. <laughs> Oh. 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 Belo. X D. Oh. <laughs> Aynen videodayız Hira.
Oh be. Hı. Lan oğlum çok zor lan. Aa! Allah'ım ağlayacağım ya. Bir yere gidip ağlayacağım yemin ya. Ağlayacağım yemin ya. Oh ölmüşsün Belo. Bana diyordu. <laughs> Bu arada süreye hiç bakmamıştım. Ne ara böyle oldu? Ok. Videoyu da kapatacağım zaten arkadaşlar. Videoyu kapatıyor. Kapatış. Videoyu kapatış dedim. Yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız sizleri çok seviyorum. Ve bay bay herkese diyor. Abone olup like atarsanız, bildirim zillerinizi açarsanız da çok sevinirim. Size çok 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 seviyorum. Abone olup like atarsanız çok mutluyum. Herkes kendine iyi baksın.